düşenler canım darda kalmasın ay gülüm vurulup düşenler canım darda kalmasın çünkü isyan bayrağıdır böyle hesaplanan sancı çünkü harcımı öfkeyle imanla karıyorum ve kederin ve solgun yüzlü işçilerin üzerine Dağ başlarının hırçınlığı savruluyor benden. Çünkü ben ateş ile dimdik tutan kin, Çünkü benim göz bebeklerimle tutuşan şafak, Miting afişleri, cesur pankartlar ve binlerce militan, Derin denizlerin aydınlığı, zorlu sabahlar, Gökyüzü ve lale, sıkılmış bir yumruk gibi giriyoruz hayata. Çünkü ben sevdiğim kızı yaşamak gibi halkım gibi sevdiğim kızı ki şiirini yazamayan ve türküsünü söyleyemeyen halkım gibi binlerce ve binlerce kurşunlanan halkım gibi zincirlere vurulan savaşlara yollanan vergilere bağlanan halkım gibi felç olmuş yalnızlıklara bırakarak büyük acıların ve gözyaşının içine bırakarak şiirlerimin bir bıçak gibi ışıldadığı devrim türkülerini ve baş kaldırmayı öğreten dudaklarını bir kere olsun öpmeden, bir kere olsun tutmadan kaygısızca serin bir yaz gecesi gibi ürperen ellerin, hatta boynunu ve ayak bileklerini bilemeden, bilemeden, bilemeden vurdum yüreğimi şanlı kavgaya. Barışın ve özgürlüğün dağlarına yürüyorum işte. Yiğit sen uslandır beni. Ey yasakların kahpeliğin ve soygunların koruyucusu Türkü çağıran kızlarımı sustur Ve kahraman oğullarımı Mezar kaza kaza kederli Kızgın tohum serpe serpe ünerli Ve sömürle sömürle bomboş Ve açlığın ve zulmün izlerini Derin uçurumlarında taşıyan ellerimi Ve tırpanlara sarılan ellerimi Mavzerlere sarılan ellerimi Zincirlere vur gücün yeterse Ama adına yaşamak dersen Rezilce çatlayan tomurcuğun doğan çocuğun çığlığını duymadan, gülmenizli sevgilinin titreyen gözlerini öpmeden doyasıya, korka korka, yana yana, her gün biraz daha derinden, her gün biraz daha kapkara ak ölümü, aç ve arkasız, köpekleşerek, yaşamak dersen bu yürek, çat diye çatlasın ulan. Yersiz asıl. Ay canım mor olup düşenler gün darda kalmasın Gel gelelim parlayan güneşi emekçi halkların Kahraman halkların güneşini şehvetle içine dolduran toprak Şimdi sımsıcak, şimdi ulaşılmaz Şimdi olgun meyvelerle dolu bahar bahçelerini salmaktadır dünyaya. Ve gülbenizli sevgililerin dudaklarında hayat bizi aşka ve kavgaya çağırmaktadır. Bıçak kemiğe dayandığı okyaydan fırladığı için değil, bu bezirgan saltanatı, bu zulüm bitsin diye. Ağıran günler için yeni bir dünya uğruna, yüzlerinde cesaretin onuru ve imanlı gücü dövüşen dünyanın, emperyalizme karşı dövüşen dünyanın ve ölüme gülerek koşan genç savaşların al bayrakları dalgalansın. Dalgalansın, dalgalansın, kinle boğuşan yorgun yüreği aydınlansın diye anam. Felaketler geçirmiş anamın, dişleri dökülmüş, kederli ağzı, ağlamaya hazır gözleri, safrası, ve sonsuz vedalar eriten sabrı, merhameti. Yani bir bütün halinde insanlığımız yunsun, arınsın diye durup pınarlarda alın terinin namusu kurtulsun diye, kurtulsun diye sıcak sonun... acı soğan ve çiçekli basmalar ahdettik, vefa ettik, kelle koyduk. Ölen ölür dostlar, Düşmanlar hey hey kalansalar Şiirsiz basın